Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu biz L G S hazırlık sürecinde hangi konulardan sorumluyuz? Müfredat değişti mi? Konularda herhangi bir azalma söz konusu mu? Bu soruların cevabını vereceğiz. Evet canlar, geçen hafta Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda maalesef müfredatta bir değişiklik söz konusu değil. Yani ister online eğitim olsun, ister yüz yüze eğitim olsun, biz sekizinci sınıf müfredatının tamamından sorumluyuz. Neden böyle bir video çektik ve neden böyle bir soru sorduk? Malum biliyorsunuz geçen yıl pandemiden dolayı L G S'ye giren öğrencilerin konuları yarı yarıya azalmıştı. Bu yıl da bir böyle bir beklenti vardı. Ama geçen hafta yani yirmi beş Eylül itibariyle yapılan Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda artık böyle bir şey yok. Yani şu tarih itibariyle en azından biz müfredatın tamamından sorumluyuz. Peki müfredat derken ne demek istiyoruz? Türkçe'de on iki tane, matematikte on iki tane, fende yedi, sosyalde yedi, İngilizce'de on, dinde beş olmak üzere yaklaşık elli üç tane konudan sorumluyuz canlarım. İddialı olabilmemiz, istediğimiz okulu kazanabilmemiz, iyi bir fen lisesine gidebilmemiz için bizim bu elli üç konuya ilişkin çok fazla soru çözmemiz gerekiyor. Geçmiş yıllarda olduğu gibi çok fazla özel ders alan, çok fazla YouTube'dan sadece ve sadece konu videosu izleyerek biz bu süreci götüremeyiz. Böyle bir şekilde biz fen lisesini kazanamayız. Bizim kazanabilmemizin yolu bu müfredattaki her konuya ilişkin şöyle dört yüz beş yüzer soru çözersek iyi bir okula gittiğinizi zaten göreceksiniz. Hatta ve hatta her hafta puanlarınızın da arttığını zaten göreceksiniz. O yüzden canlar, şimdiden net olan bir şey var ki bizim sekizinci sınıf müfredatı değişmedi. İkinci olay, yazılılar ne oldu peki? Yazılılarda yine yüz yüze olacak canlarım. Okullarınızda olacak, öğretmenlerinizin gözetiminde olacak. Ne olacak sadece? Biraz seyreltilmiş sınıfla yapılacak. Yani yirmi kişilik sınıf on on şeklinde yazılıya davet edilip öğretmenlerimizin gözetiminde bunlar yapılacak. Bu arada yazılı deyip geçmeyin, biliyorsunuz bizim adrese dayalı bir okula gidebilmemiz için orada baktıkları ilk parametre, daha doğrusu birinci adres, ikincisi diploma notlarınız, yani, yani yazılı notlarınız. Adrese dayalı bir okula giderken bunlara, o puanlara çok çok ihtiyacımız var. O yüzden tabii ki yazılılara da asılmamız, çalışmamız çok önem arz ediyor. Evet canlarım, gelişimlerinizi, işte kaç soru çözdüğünüz haftada, denemelerde neler yaptınız, bunları lütfen videonun yorumlar kısmına yazın. Ve bundan sonra hangi konuya ilişkin video istiyorsanız o konuları da belirtin. Bundan sonraki süreçte rehberlik anlamında sizin yolunuzu aydınlatmaya devam edelim. Hadi bakalım canlarım, şimdilik zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.